Mu'te'de muharebe edilirken Resul-i Ekrem olup biteni göz önünde seyreder gibi biliyordu. Hatta Mu'te'de muharebe devam ederken Resul-i Ekrem Medine'deki mescitte ashabıyla oturuyor ve basiret gözüyle mana alemine dönmüş bir halde Zeyd bin Harise'nin şehit olduğunu söyledikten sonra biraz sükût ediyor ve gözlerinden yaşlar akarak Cafer bin Ebi Talip ve İbn Revaha'nın şehit oluşunu haber veriyordu. Daha sonra ise Allah'ın kılıçlarından biri olan Halid sancağı aldı ve iş onun sayesinde fetholdu buyurmuştu. Ondan sonra Halid'e Seyfullah yani Allah'ın kılıcı sözü lakap oldu. Hakikatte de o Müslümanların elinde Allah'ın keskin bir kılıcıydı. Bundan sonra da onun vasıtalığıyla pek çok fetihler meydana geldi. Yine o vakit Resul-i Ekrem, Cafer'in kesilen iki eline bedel Cenab-ı Hak ona iki kanat verdi. Meleklerle beraber uçtuğunu gördüm dediler. Bu sebepten Cafer bin Ebi Talip ondan sonra Cafer-i Tayyar diye bilindi. Bazı harp vakaları. Kuda, Beli ve Uzre kabilelerinin Medine halkının hayvanlarını yağma etmek için Vadili Kura arkasında toplanmakta oldukları haber alındı. Amr bin As'ın babası olan Vail'in annesi Beli kabilesinden olmasıyla Resul-i Ekrem Amr bin As'ı serasker tayin ederek hicretin bu sekizinci senesinin Cemaziyel ahirinde muhacir ve ensardan üç yüz kişiyi o tarafa gönderdi. Bunların otuzu atlıydı. Amr o taifeye yaklaştıkça kalabalık olduklarını haber alınca Rafi bin Mekis'i Resul-i Ekrem'e gönderip imdat istedi. Hazreti Peygamber de Ebu Ubeyde bin Cerrah'ı iki yüz neferle imdada gönderdi ve ayrılığa düşmeyiniz, birlikte hareket ediniz diye tembih buyurdu. Hazreti Ebu Bekir ile Hazreti Ömer radıyallahu anhuma da bu iki yüz kişi içindeydiler. Ebu Ubeyde Amr'ın yanına vardıkta askere imam olmak istedi. Amr ise sen bana yardım için geldin, asıl ordu kumandanı benim dedi. Ebu Ubeyde uysal bir zat olduğundan Resul-i Ekrem ayrılığa düşmeyiniz diye emretti. Sen bana uymazsan ben sana uyarım demekle Amr bin As cemaate imam olup namaz kıldırdı. Bu suretle ashabın büyüklerinden olan Hazreti Ebu Bekir'le Hazreti Ömer de Amr'ın reisliği altına girmiş oldu. Amr, hikmetli ve tedbirli bir adam olup Müslümanların bu itaat ve intibakını görünce hemen harpçe lazım olan tedbirlerin şiddetle icrasına başladı. Hatta gece orduda ateş yanmasını sıkı sıkıya yasak ederek her kim ateş yakarsa onu o ateşin içine atarım diye ilan etti.
Havaysa pek soğuk olduğundan asker gelip Hazreti Ebu Bekir'le Hazreti Ömer'e şikayet edince Hazreti Ömer, "Ne demek bu adam askeri soğuktan kıracak mı?" diye Amr'ın yasağını kaldırmak istediyse de Hazreti Ebu Bekir, "Dokunma ya Ömer. Hazreti Peygamber onu harp işlerini iyi bildiği için kumandan tayin etti. Madem ki bu saatte ordunun başında bulunuyor, onun işine karışmak doğru değildir" deyince Hazreti Ömer de sustu. Amr'ın bu yasağı güzel bir tedbirdi. Çünkü orduda ateşler yansa askerin ne kadar olduğu karşıdan tahmin olunabilecekti. Düşman çok olduğundan İslam ordusunun beş yüz kişiden ibaret olduğunu bilse telaş etmeyerek dayanıp dururdu. Amr ise tasarladığı işi kimseye açmayıp sabahleyin erkenden düşman üzerine ansızın şiddetli hücum etti. Düşman ise İslam ordusunun ne kadar olduğunu bilmediği için birdenbire ürküp bozuldu ve birçok hayvanlarını terk ile perişan bir halde kaçmaya başladı. Hiçbir vakit başkumandanın işine karışmak doğru olmayıp, askerin ilk vazifesi kumandanına itaatten ibaret olduğuna bu vaka çok açık bir delildir. Amr bin As henüz Müslüman olmuşken böyle ashabın büyüklerinden mürekkep bir asker fırkasına kumandan olup zaferle Medine'ye döndüğü için pek çok sevindi ve Resul-i Ekrem yanında benim başkalarına üstünlüğüm olmasa böyle en sevgili ashabını benim emrime vermezdi yollu yanlış bir fikre kapıldı. Onun bu savaşta muhacir ve ensardan üç yüz kadar ashaba kumandan tayin edilmesi sırf akıllı, tedbirli ve askeri idareye kudretli bir kimse olmasından, bir de büyük annesinin Kuda neslinden bulunmasından dolayıydı. Ebu Ubeyde'nin de ona uyması, arada bir anlaşmazlık çıkmaması içindi. Halbuki bir adamın bir cihette seçkin ve bilgin olması, bu her bakımdan başkan yapılması, beraberinde bulunanlara her bakımdan üstün olmasını gerektirmez. Amr, Medine'ye döndükten sonra peygamberin huzuruna çıkıp, "Ya Resulallah, en ziyade sevdiğin kimdir?" deyince Resul-i Ekrem, "Ayşe'dir" cevabını verdi. Sonra Amr, kadınlardan değil erkekler içinde en çok sevdiğin kimdir deyince, Ayşe'nin babası Ebu Bekir'dir dedi. Bunun üzerine Amr, ya ondan sonra en çok kimi seversin deyince, Ömer'i severim dedi. Daha sonra kimi seversin diye sordukça Resul-i Ekrem sırasıyla öteki ashabı saymaya başladı. Bu surette birçok ashabın isimleri söylenip henüz kendisine sıra gelmediğini görünce sustu.
Kendisinden rivayet olunur ki Resul-i Ekrem'le bu konuşmasını anlatırken en sona kalırım diye korkumdan sesimi kestim, sustum dermiş. Hakikatte Amr bin As radıyallahu anh ashabın büyüklerinden olmakla beraber o vakit ashab arasında ona nispetle Allah'ın ve Resulünün yanında daha sevgili ve daha eftal birçok zatlar ve onun tabakasının üst tarafında bir hayli tabakalar vardı. İşte o tabakalarda bulunan seçkin ve büyük ashabın adı sayıldıktan sonra kendisine sıra geleceğini anlamakla sözü uzatmayıp kısa kesmiştir. Ashabın tabakaları. Ashab-ı kiramın birinci tabakası en evvel iman eden Hatice-tül Kübra, Ali bin Ebi Talip, Ebu Bekir bin Ebi Kuhafe, Zeyd bin Harise, Osman bin Affan, Abdurrahman bin Avf, Sa'd bin Ebi Vakkas, Zübeyir bin Avvam, Talha bin Ubeydullah ve sonra Ebu Ubeyde bin Cerrah, Said bin Zeyd, Osman bin Maz'un, Erkam bin Yasir ve Bilal-i Habeşi ile Ömer bin Hattab'ın İslam oluşundan evvel imana gelen öteki seçkin sahabelerdir ki otuz dokuz kişi olarak Hazreti Erkam'ın Safa üzerinde olan evinde toplanıp Resul-i Ekrem'le gizlice görüşürlerdi. Hazreti Ömer de o evde imana geldi ve onunla Müslümanların sayısı kırk oldu. Onun üzerine İslam dini açığa vuruldu. İşte onlardan on kişiyi hayatlarındayken Resul-i Ekrem cennetle müjdeledi ki onlara aşere-i mübeşşere denir. Onlar da şu zevattır: Hazreti Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali, Talha bin Ubeydullah, Zübeyir bin Avvam, Sa'd bin Ebi Vakkas, Said bin Zeyd, Abdurrahman bin Avf ve Ebu Ubeyde bin Cerrah'tır. Allah hepsinden razı olsun. Fahri Alem bir yerde bulunsa sağında Ebu Bekir, solunda Ömer otururdu. Karşısında da Osman oturup başkatiplik vazifesini yapardı. Ali de Resul-i Ekrem'in sır katibi ve sırlarını söylediği kimseydi. Fahri Alem, Ebu Bekir'in kızı Ayşe'yi ve Ömer'in kızı Hafsa'yı aldıktan sonra her ikisine de damat olmuştur ve Osman'a bir kızını, onun vefatında da öteki kızını vermişti. Hazreti Ali'ye de en sevgili kızı olan Fatıma Zehra radıyallahu anh'ı verip ikisini de kendisine damat etmiştir.
Bu dördü Hulefâ-i Raşidindir ki hepsi ashabın en efdalidirler. Yukarıda söylediğimiz gibi Hazreti Ebubekir cahiliyet devrinde büyümüş olduğu halde asla putlara tapmamıştı. Hazreti Ali ise Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin evinde büyüyüp daha çocuk denecek çağda Müslüman olmuştu. Hazreti Talha, Zeyd bin Harise'den sonra en evvel imana gelen beş kişiden biridir. Uhud muharebesinde kafirlerden biri Resul-i Ekrem'e bir ok atınca Talha o oku eliyle önlemiş ve bu darbeden çolak kalmıştı. Hazreti Zübeyir, Hazreti Hatice'nin kardeşinin oğlu ve Hazreti Ebubekir'in damadıdır. Annesi de Resul-i Ekrem'in halasıdır. Bütün muharebelerde peygamberle beraber bulunmuştur. Sa'd bin Ebi Vakkas da önce iman edenlerdendi. Allah uğruna ilk ok atan ve din uğrunda ilk kan döken odur. Uhud muharebesinde sebat edenlerden biridir ki Resul-i Ekrem'in yanından ayrılmayıp o gün bin ok atmıştı. Said bin Zeyd Hazretleri Hazreti Ömer'in amcazadesidir ve onun kız kardeşini almıştı. Zevcesiyle beraber Hazreti Ömer'in İslam olmasına sebep olmuştu. Hazreti Abdurrahman bin Avf, Beni Zühre'den ve Resul-i Ekrem'in validesi Amine Hatun'un akrabasındandı. Uhud muharebesinde yirmi bir yerinden yaralanmış ve yaranın biri ayağını topal bırakmıştı. Hazreti Ebu Ubeyde bin Cerrah da Uhud muharebesinde Resul-i Ekrem'in yüzüne batan halkaları dişleriyle tutup çıkarırken iki ön dişi düşmüştü. İkinci tabaka ve sonrakiler. Ashabın ikinci tabakası Hazreti Ömer'in İslamiyetinden sonra Müslüman olanlardır. Üçüncü tabakası Akabe'de ilk önce biat eden Ensar'dır. Dördüncü tabakası ikinci defa Akabe'de biat eden Ensar'dır ki sayıları yetmişi aşkındır. Beşinci tabakası Resul-i Ekrem'in Mekke'den hicretinde Kuba'dayken gelip onunla buluşan muhacirlerdir. Altıncı tabakası Bedir Muharebesi'nde bulunan muhacir ve ensardır ki onlara Ashab-ı Bedir denilir. Yedinci tabakası Bedir Muharebesi ile Hudeybiye Seferi arasında muhacir olanlardır. Sekizinci tabakası Hudeybiye'de Şecere-i Rıdvan altında biat eden ashabtır. Dokuzuncu tabakası Hudeybiye sulhünden sonra muhacir olanlardır ki Amr bin As onların büyüklerindendir. Mekke'nin fethi.
Yukarıda görüldüğü gibi Hudeybiye Anlaşması yapıldığı zaman Huza kabilesi Müslümanların, Beni Bekir kabilesi de Kureyş'in emanına girmişlerdi. Halbuki Huza ile Beni Bekir arasında eski bir düşmanlık vardı. Hicretin sekizinci senesi içinde Bekiroğulları ansızın Huza üzerine hücum ettiler. Kureyş'in reislerinden Safvan bin Ümeyye, İkrime bin Ebi Cehil, Süheyl bin Amr, Huveytib bin Abdüluzza, Mükrez bin Hafs da bir miktar Kureyşlilerle Beni Bekir'e yardım ederek Huza'dan yirmi üç kişi öldürdüler. Bunun üzerine Huza kabilesi tarafından Amr bin Salim Huzai, kırk kişiyle Medine'ye geldi ve Resul-i Ekrem'e durumu bildirdi. Bu surette Kureyşliler Bekiroğulları ile beraber Huza'ya taarruz ettiklerinden dolayı Hudeybiye musalahasını bozmuş oldular. Resul-i Ekrem de Huza'ya umduklarından daha çok yardım edeceğine söz verdi ve Kureyşlilere ya Huza'dan öldürülen adamların diyetlerini veriniz yahut Beni Bekir'i himayeden vazgeçiniz diye haber gönderdi. Kureyş taifesi iki teklifi de kabul etmediler. Fakat kendileri anlaşmayı bozmuş olduklarını düşündükçe telaşa düştüler. Hatta Haris bin Hişam ve Abdullah bin Ebi Rebi'a, Safvan ve arkadaşlarının yanına gidip, sizin yaptığınız iş Muhammed'le aramızda olan anlaşmayı bozmaktır diye onları ayıpladılar. Elhasıl Kureyş reisleri birbirine düştüler, sonunda Resul-i Ekrem'le anlaşmayı yenilemek ve uzatmak için Ebu Sufyan'ı Medine'ye yolladılar. Ebu Sufyan Medine'ye geldi. Kızı Ümmü Habibe radıyallahu anha ile görüştü. Sonra Resul-i Ekrem'le buluştu, anlaşmayı yenilemeyi istedi. Fakat istediği cevabı alamadı. Sonra Ebu Bekir, Osman ve Ali radıyallahu anhüm hazretleri ile Ensar'ın ulusu olan Sa'd bin Ubade gibi ashabın büyüklerinin delaletini rica etti. Onlar da, bizler kendiliğimizden kimseye eman veremeyiz. Resul-i Ekrem her kimi himaye ederse biz de onu korumaya mecburuz yollu söz söylemeleriyle onlardan da istediği cevabı alamadı. Bu sefer Hazreti Ömer'e gidip şefaat istedi. Hazreti Ömer, ben mi şefaat edeceğim? Dünyada bana arkadaş olarak kimse bulunmayıp bir küçük karıncayı kendime arkadaş etsem sizinle muharebe ederdim diye açıktan açığa şiddetli bir red cevabı vermişti. Ebu Sufyan her taraftan ümidini kesince Resul-i Ekrem'in en sevgili kızı olan Hazreti Fatıma'nın yanına gitti. Resul-i Ekrem'in gözünün nuru olan Hazreti Hasan da orada ayaklanmış dolaşıyordu. Ebu Sufyan, ey Muhammed'in muhterem kızı, sen olsun beni himaye etsen olmaz mı diye yalvardı. Hazreti Fatıma da, ben bir kadınım, kimseyi koruyamam diye cevap verdi.
Ebu Sufyan, Hazreti Hasan'ı işaret ederek, şu oğluna emretsen de halkın arasına gidip beni himaye ettiğini ilan etse, bana yetişir. Kendisi de dünyanın sonuna kadar bütün Arap'ın ulusu olur dedi. Hazreti Fatıma, oğlum küçüktür, henüz kimseyi himaye edecek ve kimseye eman verecek yaşa girmedi diyerek özür diledi.